Beklenen tarih yaklaşıyor. 30 Mayıs, 31 Mayıs ve 1 Haziran tarihlerinde Santemor şirketi Ellis Hotel Convention Center Kızılcahamam Ankara'da inanılmaz bir eğitim kampı gerçekleştirecek. Network marketing sektörünün bugüne kadar görmüş olduğu kampların dışında, alışılmışın dışında bilimle yoğrulmuş geleceği şekillendirecek bambaşka bir kamp konseptiyle piyasaya girecek. Dolayısıyla orada alanında uzman hekimler, eczacılar ve çeşitli alanlarda bilim insanları da yer alıyor olacak. Ben Türkiye'nin tarafsız eğitmeni, bilişsel odaklı eğitmen Evliya Kütük olarak orada bilimsel veriler ışığında hazırlanmış, akademik kaynaklarla desteklenen ve araştırma raporlarıyla homojenize bir şekilde harmanlanmış harika bir eğitim paylaşıyor olacağım. Santemor şirketinin saygıdeğer girişimcileri, mutlaka ama mutlaka bu efsane eğitim kampında olunuz. Orada sizlerle harika bilgiler paylaşmak, inanılmaz hatıralar biriktirmek, fotoğraflar çektirmek ve geleceğe doğru emin adımlarla bir şeyler paylaşmak istiyorum. Bu efsane alışılmışın dışındaki eğitim kampına beni davet eden Mustafa Okutan Bey'e ve Doktor Numan Çabuk hocamıza hepinizin huzuruna teşekkür eder. Tekrar kampta görüşmek üzere.